Merhaba arkadaşlar. Artık türev konusuna başlayacağız. Dolayısıyla öncelikle değişim oranı nedir? Bunu görelim. Ee, bakın, e, y eşit fx şeklinde bir fonksiyon grafiğimiz var. Burada e, fonksiyon x sıfır noktasında tanımlı, x sıfır noktasında aldığı değer fx sıfır. X de x sıfır noktasının komşuluğunda bulunan herhangi bir nokta olsun. X noktasında aldığı değer de fx. Dolayısıyla şuradaki değişim x eksi x sıfırdır. Buna karşılık fonksiyonda meydana gelen değişim, yani şurası fx eksi f x sıfırdır. O halde y eşit fx fonksiyonunun x sıfır x aralığındaki ortalama değişim oranını şu şekilde bulacağız. Fonksiyonda meydana gelen değişim, yani fx eksi fx sıfır bölü x eksi x sıfırdan bulacağız. Bu bilgiden sonra örneklerimizi yapabiliriz. Gene f fonksiyonunun grafiği verilmiş. iki virgül altı kapalı aralığındaki ortalama değişim oranı nedir diye soruyor. Kaçtır? Bakın şöyle yazalım. Ortalama değişim oranı şöyle bulunacak. F'in altı noktasındaki değeri, bakın aralığa göre yazıyorum. Eksi F'in iki noktasındaki değeri bölü altı eksi iki. Evet. Fonksiyonun grafiğine bakıyorum. Fonksiyon altı noktasında on değerini almış. on eksi iki noktasında iki değerini almış. iki bölü dört. sekiz bölü dörtten cevabımız iki olarak bulunur. Ortalama değişim oranı ikiymiş. Evet, geçiyorum. Bir hareketlinin t saniyede aldığı yolun metre türünden eşiti F T eşit t kare artı altı t olarak verilmiş. Buna göre bu hareketlinin beş virgül altı kapalı aralığı zaman aralığındaki ortalama hızı kaç metre bölü saniyedir? Bakın, ortalama hızı bu şekilde gösterirsek aralığa göre gene yazıyorum. F'in altı noktasındaki değeri eksi beş noktasındaki değeri bölü ne olacak? altı eksi beş olacak. Peki fonksiyonumuz belli zaten. altı noktasındaki değerini bulalım. otuz altı artı altı çarpı altıdan otuz altı eksi beş yazarsak t'nin yerine yirmi beş artı otuz bölü bir. yetmiş iki eksi elli beş. Buradan da cevap on yedi metre bölü saniye olarak bulunacaktır arkadaşlar. Evet, geçiyorum. Anlık değişim oranı ve türev. Bakın f fonksiyonunun grafiğini gene çizmiş. Bakın x sıfır noktasında gene bu fonksiyon tanımlı. X de bu noktanın komşuluğunda bulunan herhangi bir nokta olsun. X sıfır noktasında aldığı değer f x sıfır, x noktasında aldığı değer fx. Peki şuradaki değişim x eksi x sıfır, gene buna karşılık fonksiyonda meydana gelen değişim fx eksi f x sıfırdır. O halde anlık değişim, bakın fonksiyonun x sıfır noktasındaki anlık değişim oranını fx eksi fx sıfır bölü x eksi x sıfır ifadesinin x x sıfıra giderken limitini alarak buluyoruz. Bakın bu limit aslında bir fonksiyonun x sıfır noktasındaki değişim oranına değişim oranıdır. Şu değişim oranının limiti bize fonksiyonun x sıfır noktasındaki türevini verir. Ve fonksiyonun türevi ya f üssü x sıfır ile veyahut da bakın düz df bölü dx x eşit x sıfır ile gösterilir. Ya bu şekilde ya da bu şekilde. Bir daha söylüyorum. Ve f üssü x sıfır, bakın türevi bir fonksiyonun bir x sıfır noktasındaki türevini nasıl bulacağız? Limit ile bulacağız. Limit x x sıfıra giderken fx eksi fx sıfır bölü x eksi x sıfır. Şu ifadeyi oluşturup x x sıfıra giderken limitini alacağız. Limitin sonucu bize e, fonksiyonun x sıfır noktasındaki türevini verecek. Bir de buna denk bir limit daha var. O da şöyle, bakın burada x eksi x sıfıra h dersek Bakın ne oluyor? X, x sıfıra gidiyorsa her iki taraftan x sıfır çıkarın. X eksi x sıfır, x sıfır eksi x sıfır yani sıfıra gidecek. Buradaki x eksi x sıfıra h demiştik. H sıfıra gidecektir. O halde bakın f üssü x sıfır eşit limit h sıfıra giderken x'in yerine şuradan çekiyorum. X, x sıfır artı h'a eşit f x sıfır artı h eksi f x sıfır bölü x eksi x sıfırın yerine de h yazdık. Evet, bakın ya şu limit ya da denk olan şu limit. Hesaplıyoruz. Çıkan sonuç fonksiyonun x sıfır noktasındaki türevini veriyor. Evet, şimdi örneklere bakalım. Bir hareketlinin t saniyede aldığı yolun metre türünden eşiti f t eşit t kare artı dört t olarak verilmiş. Buna göre bu hareketlinin sekizinci saniyedeki ortalama hızı kaç metre bölü saniyedir? Yani ne yapacağız bakın? Limit, ikinci e, tanımı kullanıyorum. Limit h sıfıra giderken e, şuraya yazayım isterseniz o tanımı tekrar. F üssü x sıfır eşit limit h sıfıra giderken f x sıfır artı h eksi f x sıfır bölü h'tı. Evet, bakın x sıfırımız ne oldu? sekiz oldu. O halde f sekiz artı h eksi f sekiz bölü h. Bu limite bakacağız. Peki h sıfıra giderken f fonksiyonumuz belli. Burada t gördüğüm yere ne yazacağım? sekiz artı h yazacağım. sekiz artı h'ın karesi artı dört çarpı sekiz artı h eksi f'in sekiz noktasındaki değerini bulursanız sekizin karesi altmış dört artı dört çarpı sekiz otuz ikiden doksan altı çıkar. sekiz noktasındaki değeri bölü h. Evet. Şimdi <clears throat> Bu kareyi açacağım, şurayı açacağım. Ee, altmış dört artı on altı h artı h kare artı otuz iki artı dört h eksi doksan altı bölü <clears throat> h. Bakın otuz iki ile altmış dördü toplayın doksan altı eder. Şu eksi doksan altı ile birbirini götürür. Peki. Ne yapacağım? Yukarıyı h parantezine alıyorum. Belirsizliği ortadan kaldırmak için. on altı artı h artı dört bölü h. H'lar gitti. Kalan ifadede h'ın yerine sıfır yazıp limiti buluyorum. sıfır yazınca limitin sonucu yirmi çıkar. yirmi metre bölü saniye. Yani hareketlinin sekizinci saniyedeki ortalama hızı yirmi metre bölü saniye olarak bulunmuş oluyor arkadaşlar. Geçelim ikinci örneğimize. Evet, fonksiyon x kare eksi beş x şeklinde verilmiş. Fonksiyonun <clears throat> iki noktasındaki türevini soruyor. Evet, f üssü x sıfır. Bakın limit x x sıfıra giderken fx eksi fx sıfır. Şimdi bunu kullanalım. Bölü x eksi x sıfır. Evet. Fonksiyonun x sıfır noktasındaki türevi bu limitle tanımlanmıştı. Şimdi uyguluyorum. <clears throat> Limit x ikiye giderken fx eksi f'in ikideki değeri bölü x eksi iki. Evet. X ikiye giderken fx'i yazıyorum. X kare eksi beş x. Evet. Şuradan f'in ikideki değerini buluyorum. dört eksi ondan eksi altı olarak buluruz. Ee, şu eksiyle buradaki eksi artı yaptı. Artı altı oldu. Bölü x eksi iki. Bakın x'in yerine iki yazınca sıfır bölü sıfır belirsizliği var. Belirsizliği ortadan kaldırmak için şurayı çarpanlarına ayırıyorum.
Şöyle x ikiye giderken x eksi iki çarpı x eksi üç olarak bölü x eksi iki. Bakın belirsizlik ortadan kalktı. X'in yerine iki yazıyorum şimdi. Limiti alıyorum. iki eksi üçten limitin sonucu eksi bir çıktı. Yani bu fonksiyonun iki noktasındaki türevi kaçmış? Eksi birmiş arkadaşlar. Gelelim son sorumuza. Bu sefer fx eşit kök x artı dokuz fonksiyonunun e, ne diyor? E, dört noktasındaki türevini bizden istiyor. F'in e, dört noktasındaki türevi. Evet, limit gene x dörde giderken yazıyorum bakın türevin tanımını. Fx eksi f dört bölü x eksi dört. Evet. Limit x dörde giderken fx'imiz kök x artı dokuz. Peki eksi f'in dörtteki değeri. F'in dörtteki değeri karekök dört artı dokuz. Karekök, karekök dört iki olarak çıkar. Artı dokuz on bir. Eksi on bir. Bölü x eksi dört. Evet. X dörde giderken yukarısı karekök x eksi iki, aşağısı x eksi dört. Peki gene x'in yerine dört yazınca sıfır bölü sıfır belirsizliği var. Bakın belirsizliği ortadan kaldırmak için x'i karekök x'in karesi, dördü de ikinin karesi olarak düşünürseniz ve çarpanlarını ayırırsanız ne olur? Kök x eksi iki bölü kök x eksi iki çarpı kök x artı iki olur. Kök x eksi ikiler gider. Yani belirsizlik ortadan kalktı. Dolayısıyla bir bölü, şimdi x'in yerine burada dört yazıyorum. dördün e, karekökü ikidir. iki daha dört eder. Yani fonksiyonun, bu fonksiyonun dört noktasındaki türevi bir bölü dört olarak bulunur arkadaşlar.